İyi günler değerli izleyiciler. Hafta başı artık ayın son günü, bir <laughs> yılbaşı yılbaşı dedik. Koca bir ay geçti gitti. Bugün ayın otuz biri, yarın bir Şubat geldi bile. Evet, Cuma'dan bu yana hayli ilginç gelişmeler oldu. Öncelikle Cuma günü sizlere anlattığım APO için özel bir yasa çıkacak. Tabii onu demeyecekler ama sonuçta o da yararlanacak. İlk başta ben de şaşırdım. Böyle hiç ilgi görmemiş gibi göründü. Fakat ne zaman ki Abdülhamit Gül istifa etti, yerine Bekir Bozdağ geldi. İşte o zaman biraz e, değişti ve hani e, APO olayı da gündeme gelmiş oldu. Şimdi neydi o? Hemen kısaca hatırlatayım da. E, bir madde ekleyecekler büyük bir ihtimalle e, gece yarısı geçilecek torba yasanın içine, torba yasalardan birinin içine. Orada diyecek ki bilfiil yirmi yıl hapis yatmış olan ve yetmiş yaşını da geçmiş olan hükümlüler ev hapsine alınır diye. E, bu kapsama girecek e, otuz kırk kişi ya vardır ya yoktur. Yani yirmi yıl içeride yatan belki üç dört yüz kişi olabilir ama hani yetmişi de geçmiş olması işte yirmi otuz kişi. Bunlar için de e, Abdullah Öcalan da olacak tabii. E, sonuçta efendim o terör suçuydu olmazdı falan ama Anayasa Mahkemesi eşitlik ilkesi diyecekler. Yani madem böyle bir şey çıktı o da yararlanır. Sonuçta her şey e, H D P'nin oylarını alabilmek için onun için çabalıyorlar. Fakat tabii e, Abdülhamit Gül'ün gidişi ve yerine Bekir Bozdağ'ın gelişi bu e, konudaki görüşleri bence daha da güçlendirdi. Çünkü Bekir Bozdağ üçüncü defadır geliyor ve her geldiğinde Türkiye'de mutlaka yargı alanında çok e, garip şeyler oluyor. E, zannediyorum e, açılım konusundaki en e, hassas olduğu nokta zaten o. E, kendisi de e, bu işin çok içinde olan biri olarak büyük bir ihtimalle yine açılımla ilgili yasal düzenlemeler konusunda bu e, görev Bekir Bozdağ'a verecek. Şimdi aldığım duyum, yani e, çok şey var tabii e, Abdülhamit Gül'ün istifası. İşte Süleyman Soylu'nun tutum ve davranışları, yani Süleyman Soylu'nun hani sade son balıkçı olayında MOBESE kameralarındakileri hemen kendisi medyasına servis etmesi değil. Daha önce biliyorsunuz e, müthiş bir lafı vardı. Muhtarlarla konuşurken, yahu size ne hukuktan, sen gece yık kardeşim, bizim polis nasıl olsa gece görmemiş olur. E sabahleyin iş bitmiş olur, hukuk sonradan gelir. İşte o zaten hani devleti temelinden sarsan bir görüştü. O çıktı ortaya. Şimdi geri gelen e, Bekir Bozdağ. Bir görüntü e, gerçi çok izlediniz ama bunların hep kayıtta durması gerektiği için ben sizle bir kere daha paylaşmak istiyorum. Şimdi en önemlisi hani bu cemaatle mücadele, FETÖ diyorlar ya, cemaat, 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 evet e, ama işte tescilli e, FETÖ'cülerden biri bakan yapıldı. Ayrıca son altı ay içinde çok sayıda bürokrat, hakim, savcı, bakanlık görevlisi, o bu falan e, Göreve dönen ya da bilindik e, FETÖ'cülerin tekrar e, yetkilendirilmesini görüyoruz ki bu olay en üst düzey oldu. Bir görüntü, mecliste yaptığı bir cemaat konuşması var. Fethullah Gülen konuşması var. Hatırlayalım ve kayıtta tutalım diye e, koydum. İzleyelim.
Başka şey, Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz. Ama değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor. Her şeyi de açık. Devletin denetimi, gözetimi altında açık. Her şey.
Şimdi bakın e, tabii diyecekler ki buna efendim bu on yedi yirmi beş Aralık'tan önceydi, on beş Temmuz'dan önceydi falan. Fakat çok ince bir ayrıntı var. E, A K P Genel Başkanı hafta sonunda yaptığı bir e, televizyon konuşmasında aynen şunu söyledi bakın. Dedi ki Necip Hablemitoğlu FETÖ'nün yapılanmasını deşifre edecek kitabı yazdı, yayınlanmadan FETÖ tarafından öldürüldü. İşte onun sanığını biz e, Bulgar, Romanya'da yakaladık, getirdik, şimdi yargıya hesap veriyor. Ha, şimdi bakın durun orada. Bu çok önemli. Demek ki iki bin iki Hablemitoğlu, Necip Hablemitoğlu iki bin ikide öldürüldü. iki bin öldür, e, iki bin ikide öldürüldüğünde eğer Fethullahçı terör örgütünün yapılanmasını deşifre edecek bir kitabı yazdıysa ve Tayyip Erdoğan da bunu biliyor ise o halde demek ki sizin FETÖ, efendim FETÖ'nün miladı on yedi yirmi beş Aralık'tır, yok efendim on beş Temmuz darbe girişimidir falan, bunların hepsinin palavra olduğu çıkıyor ortaya. Yani bu iktidar Fethullah Gülen Teşkilatı'nın bir terör örgütü olduğunu, Necip Hablemitoğlu'nu öldürdüğünü ve ondan sonra daha belki pek çok terör eylemine karıştığını biliyor ama işine geldiği için hiç ağzını bile açmıyordu. Şimdi bakın hep bunlar işte çok yalan söylerseniz onu unutursunuz ve yenilerini üretirken de eski söylediklerinizi ortaya çıkarırsınız. E hani FETÖ on beş Temmuz'da oluşmuştu, ondan öncesi için kandırılmıştınız sade. Bakın görüyorsunuz değil mi? İşte hani Allah'ın sopası yok lafı ben çok sevdiğim bir laftır. İşte bu durumlarda geçerli bu. Hakikaten yok işte. Söyleti veriyor. Şimdi gelelim bakın en önemli günün olayına. Burada bir iki notuma bakmak istiyorum. Şimdi önce size bir şey okuyacağım. Bir tweet okuyacağım. Arkadaşlar onu ekrana da getirirler. Bakın tweette diyor ki bir çocuk ağlar. Koyalım. Evet, bir çocuk ağlar. Cumhurbaşkanı merak eder. Çocuk derdini anlatır ve ardından Cumhurbaşkanımızın elinden mikrofonu kapmak ister. Herkes çocuğun atikliğine tebessüm ederken lider çocuğu kırmaz. Çocuk Eren Bülbül'ün katillerinin arkadaşlarına hain demiş. Çocuktan al haberi. Şimdi bu tweetin atılmasına neden olan görüntüyü izleyeceğiz. Benim de e, bilmiyorum yani görüntüleri hep izlediniz ama bu açıdan ve bu kadar yakından çekilmişini ben e, Gece yarısından sonra gördüm. E, onu da gene kayda geçirmek için görüntüyü aynen yayınlayalım. Böyle bir şey Türkiye'de ilk defa oluyor ve neden olduğunu anlatacağım ondan sonra. Bir görelim lütfen.
Hepiniz sizinle. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı amcaya oy vereceksiniz. Cumhurbaşkanı amcaya vereceksiniz. Bay Kemal'cim bu adamın karşısında. Tamam, mikrofonu verin. Arkadaşlar, bu Bay Kemal'in Cumhurbaşkanı amca, Bay Kemal, Bay Kemal Cumhurbaşkanı amcamın karşısında kim? O adam hain hain. Burada adam en iyi adam. Ona oyunuzu verin.
Şimdi bakın bir şey söyleyeyim. Bunlar dehşet verici görüntülerdir. Bu şunu gösteriyor. Bu iktidar, o iktidardan gitmemek için, o koltukları bırakmamak için, Türkiye'nin başından hiç ayrılmamak için inanın iç savaşı göze alır. Artık o hale gelmiş durumdalar. Ya minicik bir çocuğu e, e, kalabalığın önüne çıkartıp da ana muhalefet partisi liderine hain dedirtmek hangi akla hizmettir? Şimdi diyecek, belki diyecekler, efendim canım çocuk çıkmış o anda heyecandan ne yapsınlar diyor. Hayır, öyle değil işte. Niye size o tweet'i okudum? Süleyman Soylu. Şimdi olay o anda hani spontane dediğimiz bir anda gelişmiş olabilir ama suratları görüyorsunuz değil mi? Mesela o arkadaki e, kadınları gördünüz değil mi? Nasıl gülüyorlar, nasıl keyif alıyorlar? Yani böyle hani haz duyarak böyle ah ne kadar güzel söylüyor. Ama hadi diyelim o sırada yaşandı ama işte yaşandı bitti olmuyor. Süleyman Soylu bu ülkenin İçişleri Bakanı. Ben devletim diyen adam. Ve diyor ki Eren Bülbül'ün katillerinin arkadaşlarına hain dedi. Şimdi hain dediği kim? Ana muhalefet partisi lideri. Şimdi ismi filan bırakın. Türkiye'de, Türkiye'yi yöneten kadro tam böyle dizilmişler ve bir çocuğu çıkartıyorlar. Demokratik sistemdeki yeri çok önemli olan ana muhalefet partisi liderine hain diyor. Ve o ülkenin bir bakanı da Eren Bülbül'ün katillerinin arkadaşı diye tanımlıyor hain denilen ana muhalefet partisi liderini. Eren Bülbül kim? Karadeniz'de P K K'nın kurşunlarına hedef olarak maalesef kaybettiğimiz on altı yaşında bir gencimiz. Yanında beraber bir de bir yüzbaşı maalesef şehit olmuştu. Onu e, bu cinayetin katilleri kim? P K K'lılar. Yani diyor ki P K K'lıların arkadaşı olan Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi bakın, bunu yapmaya hiç kimsenin hakkı yok. Bu ülkede iç savaşı göze almaktır. Artık bu iktidar zıvanadan çıktı. Bakın söylüyorum. Bütün kayışlar koptu artık. Şu olayla birlikte Türkiye'ye verilen mesaj şudur. Arkadaş ben seçim meçim yapmam. Yapsam bile zaten kazanırım. Velev ki kazanamadım ben gitmem.
Gerekirse ülkede çatışma çıkarırım, gerekirse milleti birbirine sokarım, insanlar birbirlerini öldürür, yok eder ama ben iktidarda kalacağım. Tehlikenin büyüklüğünü görüyor musunuz? Ben böyle bir şeyi hayal bile edemezdim bakın. Bir küçük çocuğu çıkarıp da oradan e, ana muhalefet partisi liderine hain dedirtecek kadar alçalamaz hiç kimse. Şimdi bunun, bunun özürü yok bakın. Bunun özürü yok. Ve Süleyman Soylu orada yine yalan söylüyor. Hepimiz gördük. Diyor ki Süle Cumhurbaşkanı'nın elinden mikrofonu ister. Hayır, öyle bir şey yapmıyor. Zaten omuzuna vuruyor, dikkat ederiz. Vuruyor, mikrofonu uzatıyor. Yani herkes duymuyor. Buradan söyle diyor. Çünkü başlıyor Cumhurbaşkanı amca Bay Kemal, dikkatinizi çekti değil mi? Bakın Bay Kemal lafı artık nerelerde kullanılıyor? Çünkü e, Kemal Kılıçdaroğlu ya da muhalefetin herhangi biri, iktidarın en başındaki kişi bu konularda hiçbir şekilde nezakette falan uyguluyor. Bakın daha önce de anlattım. Bir kere bile sayın demeyen bir cumhurbaşkanı. Ha, demek zorunda değil işte, onu zaten söylüyorum ama siyasetçiler içinde muhataplarına karşı sayın diye konuşmayan tek kişi Tayyip Erdoğan. Ve işte o kişi mikrofonu eline veriyor. Bu çok büyük bir tehlike. Bakın diyorum size, iç savaşı göze alıyorlar demektir bu. Öyle bir ayrımcılık, öyle bir bölücülük yapıyorlar. Ha, şimdi son şeyi de söyleyeyim. Bugün gördüm bir takım troller e, C H P mitinglerinde ya da Cumhuriyet mitinglerinde ya da Anıtkabir'de çocuk fotoğrafları paylaşarak hani işte hayır kardeşim aynı şey değil. Bugün A K P mitinglerinde de çok çocuk var. Tayyip Erdoğan'ın toplantılarına giden pek çok annenin kucağında çocuğu var, pusette çocuklar var. Ama hatta işte hani üzerine Tayyip Erdoğan yazılı tişört giyen, şapka giyen çocuklar var, Atatürk şapkası giyen. Ama hiçbiri, hiçbiri bununla kıyaslanamaz. Onlar bir ailece gidilmiş, ister A K P mitingi olsun, ister M H P mitingi, ister C H P, ne olursa olsun. Oralarda çocuklar böyle kullanılmıyor. Efendim e, reklam yaptırdınız, e, işte e, hayır dedirttiniz. Ya çocuklar da diyor geleceğimizi korumak için çocukları da bakın hepsi biçilmiş, rol yapılmış. Yani bunu zaten ilan ediyor. Diyor ki ben bunu bir reklam olarak çektim. Doğrusunu yanlışını konuşmuyorum ama ilk defa böyle bir şey oluyor. Bu çok büyük bir tehdittir, tehlikedir. Türkiye'nin hançer sokmaktır, kalbine dinamit patlatmaktır. Herkesin çok dikkatli olması gerekiyor. Kılıçdaroğlu'nun bir konuda çok e, tabii takdire şayan bir şey ama bu kadar da yumuşak geçirtmemek lazım. Doğru diyor ki çocuğun görüntülerini paylaşmayalım arkadaşlar. Bu rezilliği biz yapmayalım falan. Hani çok naif bir yaklaşım ama bakın bu naif yaklaşım geri adım gibi olmamalı. Bunun hesabının mutlaka sorulması gerekiyor. Böyle bir şeyi yapmaya işte Süleyman Soylu ortada. Hiç kimse kaçamaz. Süleyman Soylu'nun tweet'i olmasa belki denilebilir ki arkadaş yani oldu. Biz de o sırada gülümsedik ama ayıptır falan. Hayır, Süleyman Soylu üstüne gidiyor ve diyor ki Eren Bülbül'ün katillerinin arkadaşı na hain dedi, çocuktan al haberi.
İçim kan ağlıyor. Hakikaten kan ağlıyor. Çünkü artık e, korkmaya başladım ciddi bir şekilde. Hem kendim için hem herkes için. Kendim için dediğim yani bu böyle bir ortamda herkese her şey olabilir. Ama ülkem için çok kötü olacak. Çünkü bunun sonu bu ayrımcılığın, bu kin ve nefretin sonucu iç savaş bile olabilir. İşte kindar dindar nesil yetiştirmenin sonuçlarından birini yaşıyoruz. Son cümlemi söyleyeyim ama dikkatinizi çekti mi? Erdoğan'ı yine sansüre uğrattılar. Demek ki A K P içinde de bu konuda bir rahatsızlık, bir panik havası var ki bugün hiçbir e, saray medyası bu olayı büyütmedi, konuşmadı, yer bile vermediler. Neden? İşte görüyorsunuz her şeye rağmen A K P içinde bile aklı selim e, galip gelecektir diye inanıyorum. Bugünlük bu kadar. Size söylemiştim merkez sağdaki bazı gelişmeleri, fakat bugün bu olay hem çok sinir bozucu olduğu için öne çıktı bende de. E, ama büyük ihtimalle yarın diyorum. E, bugün de son bilgileri alarak merkez sağda ve Millet İttifakı'nda neler oluyor olabilir sizlere anlatacağım. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.